Rize ve Doğu Karadeniz bölgesinde bugüne kadar değerlendirilemeyen turizm potansiyeli hakkında söz isteyen Rize Milletvekili Sayın Ahmet Kabil'e aittir. Buyurun Sayın Kabil. Süreniz 5 dakika efendim.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Rize'ye gelip Rize'yi tanıma imkanı bulan herkes bilir ki Rize binin üzerinde bitki türüyle yeşilin her tonunun dört mevsim eksik olmadığı dünyadaki ender yerlerden biridir. Eşsiz güzellikleriyle donanmış Doğu Karadeniz bölgesinin bu şirin ili binbir çeşit çiçekli yaylaları, Kaçkar Dağları'ndan çıkan gür, berrak akışlı ırmaklarıyla, tarihi kemer köprüleri, konaklarıyla, denizi ve çok sayıdaki termalleri ve içmeleriyle, doğal kayak merkezleri ve gür ormanlarındaki yaban hayatının zenginliğiyle Türkiye'nin en etkin turizm bölgelerinden biri olabilecek doğa ve kültür zenginliğine sahiptir. Fakat bugüne kadar bölgenin bu üstün özellikleri değerlendirilememiş ve turizm hizmetine sunulamamıştır. Rize'nin ve bölgenin turizm potansiyelini değerlendirme hususunda yüce heyetinize ve ilgililere bilgi sunmak için söz almış bulunuyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın milletvekilleri, turizm bölgede ulaşım, konaklama, yeme, içme, eğlence, alışveriş ve seyahat organizasyonu gibi daha birçok hizmetlerin tümünü içeren çok yönlü bir faaliyet alanıdır. Dünya turizmi özellikle 20. yüzyılın ikinci yarısında hızlı bir gelişim sürecine girmiştir. 1999 yılında dünyada uluslararası turist sayısı 657 milyona, turizm geliri ise 455 milyar dolara ulaşmıştır. Günümüzde dünyada 262 milyon kişi doğrudan veya dolaylı şekilde turizm sektöründe istihdam edilmektedir. Yapılan araştırmalara göre Türkiye'nin dünya turizminden aldığı %1,6'lık pay sabit kalsa bile 2020 yılında Türkiye'de 26 milyon turist, 32 milyar dolar turizm geliri gelecektir. Bu niçin 60 milyar dolar olmasın? Ayrıca doğrudan veya dolaylı Türkiye'ye sağladığı istihdam 6 milyon kişi olacaktır. Bu şekilde işsizliğe de çare bulunmuş olacaktır. Bilhassa Karadeniz sahil yolunun bitirmesinden sonra Avrupa ve Uzak Doğu ülkelerine ilaveten Karadeniz ülkeleri ve Türk Cumhuriyetlerinin turizm merkezi niçin Rize, niçin Karadeniz olmaz?
Diğer taraftan Diyarbakır, Bingöl, Erzurum, Rize yolu, Düble yolu yapılırsa sabah saat 7'de Erzurum'dan hareket eden insanlar saat 9.30'da Rize'de olacaktır. Bu şekilde Anadolu'nun Karadeniz'e açılması sağlanacak, bölgeler arası ekonomik, sosyal ve kültürel farklılıklar da ortadan kalkacaktır. Ayrıca Doğu Karadeniz ve Rize'nin ekonomik beklentisi turizm geliridir. Bölgede çay ve fındık geliri yöre halkını beslemekten çok uzaklaşmıştır. Bu ürünlerin alım gücü her yıl daha da azalmaktadır. Bölgeden göç devam etmektedir. Son 30 yılda ilk defa 2000 yılı sayımında deprem bölgesindeki hemşehrilerimizin aç kalma pahasına bölgeye dönmüş olması nedeniyle nüfus artışı görülmektedir. Bu geçici ve suni bir artıştır. Rize'nin ve Karadeniz'in ekonomik göstergeleri değişmemiştir. DPT'nin 1995 raporlarına göre Rize'nin ve ilçelerinin gayri safi milli hasıladan aldığı paylara göre merkez ilçe dışındaki bütün ilçelerin geliri Diyarbakır'ın Çünküş, Adıyaman'ın Kahta, Şanlıurfa'nın Suruç ilçelerinden daha azdır. Bu örnekleri çoğaltabiliriz. Diğer Karadeniz illeri de Rize'den farksızdır. Bölgede istihdamı sağlamak, bölge halkına iş, aş ve gelecek vermek için bu zengin turizm altyapısını artık hizmete açmalıyız. Türkiye'de bugün dahi turizm gelirleri ihracat gelirlerinin %30'udur. Bir kısmı milli parklar statüsünde alınmış olan 50'den fazla yaylalarımızın birçoğunda yamaç paraşütü, trekking, av turizmi ve her türlü kış sporlarına müsaittir. Akarsularımızdan İyidere, Fırtına ve Güneysu dereleri rafting için bulunmaz pistlerdir. Andon ve İkizdere içmeleri her türlü mide, böbrek ve bağırsak hastalıklarına şifadır. Termal turizmi arayanlar için 900 metre rakımda yeşil çam ormanları arasında Aydere Kaplıca tesisleri ve İkizdere'nin Cimil yolunda 66 derecelik sıcak su kaplıcaları emsallerinden farklı bol mineralli şifa kaplıcalarıdır. Bölgenin ve Rize'nin geleceği için bütün bu turizm kaynaklarını harekete geçirmenin zamanı gelmiştir. Bu nedenle önce turizm alanlarımızın tanıtılmasına daha çok önem vermeliyiz. Yaylalarımızın turizm master planları yapılmalı. Yayla yollarımızın ıslah çalışmaları başlatılmalıdır. Konaklama ve turizm tesislerine teşvik.
Lütfen toparlayınız.
Turizm elemanı yetiştirmek için bölgede eğitim merkezleri açılmalıdır. Sayın milletvekillerim, Dünyada artık yayla turizmi hızla önem kazanmaktadır. Doğu Karadeniz'de keşfedilmemiş bir turizm potansiyeli vardır. Gerekli alt yapı hizmetlerini yaparak bu gelişen sektörden biz de payımızı alalım diyor. Sayın Başkan ve bakanlar dahil herkesi önce Doğu Karadeniz ve doğa harikası yemyeşil Rize'yi tanımaya davet ediyorum. İnanıyorum ki daha sonra her yıl gruplar haline davetsiz geleceksiniz. Dinleyen herkesi Rize'ye bekliyor. Tekrar Sayın Başkan ve Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Kabil.